Beyaz eşyaları inceliyoruz arkadaşlar. Kırtasiye TV'den selamlar. 25 Eylül ve 26 Eylül'de BİM ve A101'deki beyaz eşya serilerine bakıyoruz. İlk önce Kırtasiye TV beğenilerinizi bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Topluluk sayfasına katkılarınızı ve anketlerimizi bekliyorum arkadaşlar. Çünkü günlük anket yapıyoruz. Sizlerin de görüşleri bizler için önemli arkadaşlar. 25 Eylül'de BİM'de Kumtel buzdolabımız var. 204 litre 9975 lira arkadaşlar. Peşin fiyatını 6'ya bölünüyor her zaman olduğu gibi. Yeniden Kumtel bulaşık makinesi var. 4 programlı bulaşık makinesi 8275 lira. 99 litre derin dondurucu Kumtel 6990 lira arkadaşlar. İndüksiyonlu siyah cam ocağımız var. 6990 lira. Dokunmatik dijital kontrol var arkadaşlar bu ürünün. Diğer ürünlerine de bakabilirsiniz. BİM'in ürünleri bitti. Sıra geldi A101 arkadaşlar. Sek buzdolabımız var. 8999 lira. 6 programlı bulaşık makinemiz var. 8999 lira arkadaşlar. 7 kilogramlık Sek çamaşır makinemiz var. 8999 lira. Fiyatı fix demişler değil mi arkadaşlar? 12 kilogramlık çamaşır makinemiz var. 14.999 lira. Goodwest siyah cam ankastre set var. Üçlü arkadaşlar, bu ürün birlikte satılıyor. Davlumbaz, cam ocak ve fırınımız var arkadaşlar. 6499 lira. Beyaz eşyalar birlikte baktık arkadaşlar. Sizlerin de görüşü bizler için önemli. Görüşmek üzere arkadaşlar.